Merhaba gençler. Bu dersimizde 5. alemimiz olan mantarlar alemini işleyeceğiz. Şimdi özellikleriyle başlayalım, genel özellikleriyle. Mantarlar aleminin ökaryot hücre yapısına sahip olduğunu zaten biliyoruz gençler. Prokaryot olan sadece kimler vardı? Bakteriler ve arkeler vardı zaten. Onun dışında geri kalan bütün alemlerde ben zaten ne görüyorum? Ökaryot hücre yapısını görüyorum. Devam edelim. Mantarlarla ilgili mantarların hem tek hücreli olanları var hem çok hücreli olanları var gençler. Diğer alemleri de hatırlayalım. Bakteriler alemi nasıldı gençler? Tek hücreliydi tamamı. Arkelere baktığım zaman bunların da tamamının tek hücreli olduğunu görüyordum. Protist alemi nasıldı? Hem tek hücreli hem çok hücreli olanları vardı. Mantarlar da aynı şekilde hem tek hücreli hem çok hücreli olanları var. Onun dışında bitkiler ve hayvanlar aleminin tamamı da çok hücreli canlılardan oluşuyor gençler. Mantarlar alemi ile ilgili aslında bilmemiz gereken mantarlar alemi önceki yıllarda bitkiler alemi içerisinde de bir dönem incelenmiş, bitki zannedilen bir grup aslında. Ama daha sonraki çalışmalar mantarların bitki olmadığı, çok farklı özellikler gösterdiği, hatta bazı özellikleri bakımından bitkilere, bazı özellikleri bakımından hayvanlara benzediği görülüyor. Şimdi bu özelliklere bakalım. Mantarlar neden bitki değil? Neden bitkiler grubunda değil? Çünkü mantarlar gençler fotosentez yapamazlar. Yani bitkilerin belki en önemli özelliklerinden birisi nedir? Fotosentez yapmasıdır. Bu noktada ne yapıyor? Bitkilerden ayrılıyor mantarlar alemi. Devam ediyorum. Heterotroftur yani. Fotosentez yapamadığına göre demek ki kendi besini kendisi üretemiyor. Ne yapıyor? Dışarıdan hazır olarak alıyor. Peki heterotrofluğun hangi çeşidi? Bakın bu önemli. Ya saprofit ya da parazittir mantarlar gençler. Saprofiti hatırlayalım. Saprofit dediğimiz çürükçül demekti hatırlarsanız veya diğer adıyla ayrıştırıcı da deriz biz bunlara. Doğadaki organik maddeleri, organik atıkları çürüterek doğadaki madde döngüsüne ne yapıyorlardı? Katkı sağlıyorlardı. Bunları biz bakterilerde de söylemiştik. Saprofit bakterileri hatırlayın veya protist aleminde de saprofit olanlarından bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi mantarlar aleminde de ben saprofitliği görüyorum. Hatta büyük kısmının saprofit olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Bir de mantarların parazit olarak beslenenleri var. Yani bu canlılar ne yapıyorlar? Başka bir canlının üzerinde yaşıyorlar. Ve besinini o üzerinde yaşadığı canlıdan karşılıyor. Bu şekilde kendisi fayda görürken üzerinde yaşadığı canlıya zarar vermiş oluyor. Yani onda hastalık oluşturmuş oluyor. Demek ki mantarlar heterotrof, yani besin dışarıdan alıyor. Heterotrofluğun hangi çeşidi? Saprofit veya parazit diyoruz gençler. Devam edelim. Mantarların bitkilere benzer bir özelliği var. Hücre duvarı bulundurmaları.
Ama bu hücre duvarının yapısı farklı gençler, kitinden oluşuyor. Kitini de yine hatırlayalım. Bir çeşit polisakkarit de birinci dönemden hatırlayacaksınız. Eklem bacaklıların dış iskeletinde bulunuyordu kitin. Bir de nerede bulunuyormuş bakın. Mantarlarda hücre duvarının yapısında kitin bulunuyormuş. Devam ediyorum. Glikojen depo eder. Bakın bu özelliğiyle de hayvanlara benziyor. Yani mantarlar bu şekilde bazı özellikleriyle bitkilere, bazı özellikleriyle hayvanlara benzer bir grup. Glikojen depo eden diğer grupları da hatırlayalım, tekrar olmuş olsun. Neydi glikojen depo eden? Mesela bakteriler glikojen depolardı, hatırlayacaksınız. Sonrasında hayvanlar depoluyor. Bir de kimler depoluyor? Mantarlar depoluyor. Yani depo polisakkaritleri nedir bunların? Glikojendir. Mantarların bir diğer özelliği aktif hareket edemezler gençler. Bu noktada da yine bitkilere benziyor. Nasıl hareket ederler? Pasif hareket ederler. Devam edelim. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülür demişiz gençler. Burada şunu söyleyelim. Hem eşeyli ve hem eşeysiz üremeyi biz mantarlar aleminde görüyor muyuz? Görüyoruz. Ancak burada yaygın olarak görülen eşeysiz üremedir gençler. Eşeysiz üremede de hangileri? Sporlu üreme ve tomurcuklanarak üreme. Sporlu üremeyi hatırlayalım. Biz bunu bitkiler alemini anlatırken de söylemiştik. Tohumsuz bitkilerin spor oluşturarak ürediğini söylemiştik. Bu da aynı mantık aslında. Ne yapıyor? Oluşturdukları sporlar eğer ki uygun koşullar bulursa o düştükleri yerden ne yapıyorlar? Yeni mantarları oluşturuyorlar. Mesela özellikle şapkalı mantarlar için örnek vereceğim. Bazen böyle çok güzel bir yağmur yağar. Ertesi güne bakarsınız 1-2 gün içerisinde mantarlar çıkmış topraktan. Ben buradan şunu anlıyorum. Demek ki o toprakta bu mantar sporları varmış. Ama koşullar elverişli değilmiş. Bir şey eksikmiş. Ne eksikmiş? Nem eksikmiş demek ki. Yağış geldikten sonra ne oldu? Hızlıca yeni mantarları oluşturdu. Bir de tomurcuklanma ile üreme var. Bunu birazdan maya mantarlarını anlatırken nasıl olduğunu size söyleyeceğim gençler. Yani hem eşeli hem eşesiz üreme görülmesine rağmen eşeysiz üreme daha yaygın görülüyor. Neleri? Sporlu üreme ve tomurcuklanma üreme bu eşeysiz üremenin çeşitleri gençler. Şimdi devam ediyoruz. Mantarların bazılarında gençler hif adını verdiğimiz iplikçikler var. Ve bu iplikçikler bir araya gelerek miselyum denilen yapıları oluşturuyor gençler. Bunlar ne yapıyor peki? Miselyumlar mantarın bulunduğu ortama hem tutunmasında, yayılmasında, beslenmesinde etkili. Yine şapkalı mantardan örnek vereyim. Mesela şapkalı mantarlara baktığımız zaman şöyle bir şapkalı mantar çizeyim. Toprağa tutunmuş bir şekilde. Bunun iç yapısı incelendiği zaman bunun içerisinde gençler çok sayıda ben neler görüyorum? Miselyumlar görüyorum gençler. Aynı zamanda bu miselyumlar toprağın altına da uzanmıştır.
Aynen bitkilerdeki kök gibi ne yapar? Topraktan besin maddesi bu şekilde ne yapabilir? Alabilir. Yani beslenmesinde de etkisi vardır. Ama bunlar kök değil, unutmayın. Yani bir bitki yapısı görmüyorum ben bunda, kök değil. Bunlar neymiş? Miselyummuş. Tekrar edelim. Hif adı verilen iplikçikler bir araya gelerek miselyumları oluşturuyor gençler. Ortama tutunmasında da yine etkili. Devam ediyorum bir diğer özellik. Mantarların gençler en önemli özelliklerinden biri saprofit olmalarıdır. Bakın bu çok ayırt edici bir özelliktir mantarlar için. Yani çürükçül olmaları. Ne yapıyor bu saprofit mantarlar? Hücre dışına enzim salgılıyor. Salgıladığı bu enzimler ile organik olan atıkları inorganik maddelere kadar dönüştürüyor, parçalıyor gençler. Bu parçaladıktan sonra ihtiyacı olan bir kısmını kendisine alıyor, kullanıyor. Geri kalan o inorganik maddeler de doğaya geri kazandırılmış oluyor. Bu şekilde ne olmuş oluyor? Doğadaki madde döngüsüne katkı sağlamış oluyor gençler. Mantarların saprofit olması önemli bir özelliktir. Devam edelim. Şimdi bazı mantar gruplarından bahsedeceğiz gençler. İlk olarak şapkalı mantarlardan bahsedelim. Şapkalı mantarları hepimiz biliyoruz zaten. Günlük hayattan besin olarak tükettiğimiz o kültür mantarı dediğimiz mantarlar da yine buradaki şapkalı mantarlar grubunda veya şöyle renkli böyle kırmızı olarak değişik renklerde, güzel renklerde olanları da var. Bunlarla ilgili şunu bilelim. Bunların bir defa protein değeri yüksek. İnsanlar tarafından besin olarak tüketilen bir grup, zaten bunu biliyoruz. Ancak şapkalı mantarların zehirli olan türleri de mevcut gençler. Devam edelim. Küf mantarlarımız var. Bakın adı üstünde küf mantarı diyorum. Ne yapıyor? Besinlerin küflenmesine yol açıyor. Mutlaka hepimiz görmüşüzdür. Açıkta kalan mesela çok birkaç gün beklemiş bir ekmeğin üstünde küflerin oluştuğunu görüyoruz yiyeceklerin. İşte buna sebep olan nedir gençler? Orada yaşayan küf mantarlarıdır. Ne yapar? Sayıları çoğalır. Aslında şöyledir. Küf mantarlarının sporları vardır ortamda. Çok sayıda mesela yiyeceklerin, günlük hayatta tükettiğimiz bu yiyeceklerin, besinlerin üzerinde bunların sporları vardır. Ne oluyor? Uygun şartlar geliştikçe buradaki bunların sayısını arttırıyor. Bu şekilde besinin bozulmasına yol açıyor gençler. Burada küf mantarları ile ilgili ekstra bir bilgi veriyoruz. Bazı küf mantarların ürettiği penisilin maddesi antibiyotik üretiminde kullanılıyor. Mutlaka penisilin antibiyotiğini duymuşsunuzdur gençler. Güçlü bir antibiyotik. İşte bunu üreten de neymiş? Bir çeşit küf mantarıymış gençler. Devam ediyorum. Maya mantarları. Maya mantarları gençler ekmek yapımında, bira ve şarap yapımında kullanılıyor. Hani ekmek mayalandı deriz ya, ekmeğin mayalanmasını sağlayan aslında buradaki maya mantarlarıdır gençler. Maya mantarları tek hücreli ve tomurcuklanma ile eşeysiz ürüyorlar. Yani ne demek istiyorum? Şu şekilde Özellikle bira mayasında bunu çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada benim tek hücreli nelerim var? Mayam var. Buradaki mayanın üzerinde küçük bir çıkıntı oluşuyor gençler. Bunu 10. sınıfta göreceksiniz daha ayrıntılı. Oluşan bu küçük çıkıntı daha sonra biraz daha büyüyor, büyüyor, büyüyor ve ne yapıyor? Ayrılıyor. Ana hücreden ayrılıyor. Ne olmuş oldu? Aslında buraya bir kopyasını, DNA'sını bir kopyasını da buraya göndermiş oldu. Çünkü DNA'sını eşlemişti. Bu şekilde ne yapmış oldu? Üremiş oldu gençler. Yani tomurcuklanma ile üreme aslında burada bahsettiğimiz maya mantarlarında önemli bir noktadır. Diğerlerinde daha çok sporla üremeyi görüyoruz biz. Ama maya mantarında tomurcuklanma ile üremeyi görüyoruz. Gelelim hastalık oluşturan parazit mantarlara. Hastalık oluşturan gençler, mesela insanda hastalık oluşturanları var. Özellikle insanın derisinde oluyor. Özellikle ayaklarda, ayak parmaklarının arasında kaşıntı şeklinde oluşuyor. Mutlaka çevrenizde görmüşsünüzdür veya sizin başınıza da gelmiş olabilir. Veya ağız içinde oluşuyor. Pamukçuk dediğimiz bir hastalık var mesela. Tırnaklarda oluşabiliyor veya akciğerlerde bile bunlar ne yapabiliyor? Hastalık oluşturabiliyor. Bu parazit mantarlar gençler. Veya pas mantarları dediğimiz bir grup var. Bunlar da bitkilerde hastalıklara sebep oluyor. Tahıl grubu bitkilerinin yapraklarında pas hastalığına sebep oluyorlar gençler. Evet, mantarlarla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar gençler. Eksik videolarınızı mutlaka tamamlayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.